Yakından bakıyoruz. Konumuz malum. Yeni doğan bebeklerin o bazen kafa karıştırıcı uyku düzenleri.
Evet, gerçekten de kafa karıştırıcı olabiliyor başlarda.
Amacımız da aslında uzman görüşlerini kullanarak, hani ebeveyn olarak hissettiğiniz o baskıyı biraz azaltmak, bir de işe yarar pratik bilgiler vermek.
Aynen. Belki de en baştan şunu söylemek rahatlatır. Kaynaklardaki uzmanlar diyor ki, eğer bebeğiniz normal büyüyor, gelişiyorsa çok fazla uyuyor diye endişelenmek yersiz.
Ha, bu iyiymiş yani uyumaya zorlayamayız zaten, değil mi?
Kesinlikle zorlayamazsınız. Yapabileceğiniz en iyi şey aslında güvenli bir uyku ortamı sağlamak ve uyuması için fırsat tanımak. Uyku zaten kendiliğinden gelir.
Peki şu gece gündüz karışıklığı, kaynaklarda ilginç bir bağlantı kurulmuş hamilelikle ilgili. Anne gündüz hareket edince bebek sallanıyor, gece dinlenince o içeride daha bir aktifleşiyor, öyle mi?
Evet, aynen öyle. Yani bebekler dünyaya biraz ters bir şeyle, ritimle geliyorlar diyebiliriz.
İşte bu çok ilginç gerçekten.
Bizim görevimiz de bebeğin o iç saatini, hani sirkadiyen ritim diyoruz ya, onu yavaşça dış dünyaya uydurmasına yardım etmek.
Nasıl peki? Yani pratik olarak ne yapmalı?
Çok basit aslında. Gündüzler aydınlık olacak, normal evin sesleri olacak, hani konuşmalar, belki biraz müzik. Uyanıkken etkileşim önemli.
Tamam.
Geceleri ise tam tersi. Loş ışık ya da karanlık, sessizlik, sakinlik. Gece beslemek ya da altını değiştirmek gerekse bile bunu fısıltıyla, minimum ışıkla böyle bir iş halleder gibi yapmak lazım, oyuna dönüştürmeden.
Anladım. Yani gece parti yok.
Aynen öyle. İşte bu ayrım, yani gündüz aktivite, gece sakinlik, bebeğin beynine doğru sinyalleri gönderiyor, biyolojik saati ayarlıyor zamanla.
Peki ya o uyku sinyalleri? Kaynaklarda geçiyor, bebekler genelde 1,5-2 saat uyanık kalınca yorulurmuş, esneme, göz ovuşturma gibi.
Evet, o sinyalleri yakalamak çok kritik. Çünkü o uyku penceresi dediğimiz anı kaçırırsanız, bebek aşırı yoruluyor ve bu sefer uykuya dalması daha da zorlaşıyor.
Eyvah!
Tam bir kısır döngü olabiliyor bu.
Evet, o aşırı yorgunluk hali çok fena. Peki gündüz uykuları yani şekerlemeler bazen çok kısa oluyor ya 15-20 dakika.
Heh, ona hiç takılmayın diyor uzmanlar. Özellikle ilk aylarda bu çok normal. 15 dakika bile dinlendirir bebeği.
Gerçekten mi? O kadar kısa bile işe yarıyor yani.
Tabii, hem o uyku mekana alışma sürecinin bir parçası, zamanla özellikle gece uykusu biraz düzene girince gündüz şekerlemeleri de uzamaya başlıyor genelde.
Ha, yani birbiriyle bağlantılı.
Kesinlikle, çünkü gece mesela kısa uyanıp kendi kendine dalmayı öğrenince gündüz de aynı şeyi yapabiliyor.
Mantıklı. Güvenli uyku ortamına tekrar dönersek kural belliydi değil mi? Sırt üstü, sert yatak, yalnız.
Aynen, bu üçü çok temel. Güvenlik her şeyden önce geliyor.
Bir de şey var, hani o sesler, bebeklerin çıkardığı hırıltılar, homurdanmalar.
Evet, o çok endişelendiriyor yeni anne babaları.
Kaynaklar diyor ki bunların çoğu normal. Bebeğin burun delikleri küçük, solunum sistemi daha gelişiyor. Eğer rahat nefes alıyor görünüyorsa, uyuyorsa panik yapmaya gerek yok.
Peki ya şey, başı terliyor ama elleri ayakları buz gibi, o da çok kafa karıştırır.
O da çok yaygın. Vücut ısı düzenlemesi henüz tam oturmamış oluyor. Ensesini, sırtını kontrol etmek en doğrusu. Orası sıcaksa muhtemelen üşümüyordur.
Yani ille kat kat giydirmeye gerek yok.
Yok, zaten çok üşürse ağlayarak belli eder genelde.
Peki, emzik konusu. Güvenli mi, değil mi, faydalı mı?
Genellikle güvenli olduğu söyleniyor. Hem bebeği sakinleştirebilir hem de ebeveyne biraz mola sağlar. Tek sıkıntı ilk zamanlar sık sık düşürmesi ve geri alamaması.
Ah, o gece defalarca emzik arama seansları.
Aynen. Ama mesela parmak emme, el emme, eğer bebek bunu kendi keşfederse bu harika bir kendi kendine sakinleşme yöntemi.
Yani ona engel olmamak mı lazım?
Engel olmamak lazım, evet. Gece uyandığında kendi kendini sakinleştirip tekrar uykuya dalabiliyor böylece. Sizin yardımınıza gerek kalmadan. Bu müthiş bir beceri aslında.
Doğru. Peki tüm bunları toparlarsak ana mesaj ne olmalı dinleyenler için?
Sanırım en önemlisi sabırlı olmak ve kendi içgüdülerinize güvenmek. Zamanla bebeğinizi tanıyacaksınız, neye ihtiyacı olduğunu anlayacaksınız.
Yani o mükemmel formülü aramaktan vazgeçmek belki de.
Kesinlikle. Her bebek farklı. Deneye yanıla size uygun yolu bulacaksınız. Kendinize çok yüklenmeyin.
Evet, bu önemli ve süreç içinde her şeyin yoluna gireceğini bilmek.
Aynen öyle. Zamanla bir ritim oturuyor mutlaka. Ve belki son bir düşünce. Bebeğinizin uyku düzeni otururken bu yeni ritmin sizin kendi dinlenmenizi, enerjinizi, hatta ruh halinizi nasıl etkilediğini de fark etmek. Bu sadece bebeğin değil, tüm ailenin bir uyum süreci aslında, değil mi?
Çok doğru. Bütün aile yeniden şekilleniyor aslında bu süreçte.